Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki Kapalı Maraş'a, yani 46 yıldır kapalı olan Maraş'a gideceğiz. 46 yıldır kapalı olan Maraş bölgesine geldik. Eskiden turizmin cenneti olan bir yerdi. Hatta Akdeniz'in Los Angeles'ı diye anılırdı. 46 yıl aradan sonra burası açıldı ve buranın şu anki halini, son durumunu görmeye gidiyoruz hep beraber. Hadi gidip Maraş'ı yakından görelim. Kapalı olan Maraş bölgesi.
Benim diyor internet olsa da açılıyor.
Arkadaşlar burası 1970'li yıllarda Kıbrıs'ta bulunan dünyanın en büyük ve en ünlü turizm merkezlerinden birisiydi. Kaliteli tatil standartları insanların ilgisini bayağı bir çekiyordu. Bu sahil şeridinin uzunluğu 6,5 kilometre ve sahil boyunca uzanan oteller var öyle. Burada bir ev ya da arazi almak isteyenler için çok pahalı bir yerdi eskiden. Yani buradan bir arazi ya da bir ev almak isteseydiniz çok zengin olmanız gerekecekti.
Kolay gelsin. Burada bulunan oteller ve kumarhaneler dünyaca ünlü, dünyaca birçok ünlü kişiyi buraya çekmiş ve kısa zamanda burası turizm cenneti olmuş. Hatta eskiden işte burası Akdeniz'in Los Angeles'ı diye anılırmış. Hala daha öyle biliniyor. Arkadaşlar burası gerçekten devasa bir yer. <clears throat> Çok da eskiden binlerce kişi burada yaşıyordu. Şu anki durumu bu şekilde. Bazı yerlere de giriş yasak, her tarafa giremiyorsunuz. Şöyle göstereyim.
Buradan içeri giremiyoruz. Bu taraftan da içeri giremiyoruz. Bazı yerleri kapalı. Ve hala eskiden beri yapılmamış, daha inşaatı bitmemiş, yapımı bitmemiş inşaatlar var böyle. Ve bunlardan onlarca var. Arkadaşlar gerçekten burası çok güzel. Ve buranın kumu altın rengine benziyor. Kimisine göre uzun zaman önce bu kumların bir kısmı Mısır'dan getirtilmiş. Gerçekten sahili de görülmeye değer çok güzel bir yer.
Gittiğimizde sana Maraş'ta taş